Birçok alanda iz bırakmış sivil toplum önderi, kanaat önderi bir
Vefanın simgeleşmiş ismiydi. İzmir'in il fakirlerinden Kültür Park'a kadar dokunmadığı, dert etmediği hiçbir alan yoktu.
Akdeniz Olimpiyatları düzenleniyordu. Buraya o dönemlerde İzmir'in ekip ve ekipman ihtiyaçlarını karşıladılar. Fuara en büyük destek veren firma oldu.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'ndeki yaptıkları etkinlikler, fuarlarda, bir de en önemlisi sivil toplum örgütlerinin bu il fakirlerine yardım derneği. Sivil toplumu ben ondan öğrendim.
Sancar Maruflu ile tanışıklığımız 1973 Alyanak dönemine kadar gidiyor.
İzmir Baba, İzmir'in ölüsüne, dirisine sahip çıkan kocaman yürekli adam.
Çarşamba toplantılarında bir araya geliyorduk vefat edene kadar.
Sancar abiyle aramızda çok küçük bir yaş farkı var ama ona abi demek benim hoşuma gidiyordu.
Eğer hala anılıyorsanız ölmemişsiniz demektir.
Sancar abi devrimci etkinliklerin yoldaş abisiydi.
Konak'ta Sancar Maruflu'ya özlem dolu anma. Sancar Maruflu'yu anma törenlerinden biri de Konak Belediyesi tarafından düzenlendi. Konak Belediyesi, İzmir Baba olarak tanınan ve 3 yıl önce aramızdan ayrılan Sancar Maruflu'yu adını yaşattığı bilim merkezi önünde düzenlenen bir törenle andı. Anma töreninde konuşan Başkan Nilüfer Çınarlı Mutlu, o hiç kimseyi unutmazdı, hiçbir şeyi unutmazdı. Kent belleğinin, kent belleğine sahip çıkarak kentte olunabileceğinin, ancak böyle İzmirli olunabileceğinin bir simgesiydi dedi.
Var. Ben de açıkçası kaybetmiş olduğumu hiçbir zaman düşünmedim.
Törende İzmir Eski Vali Yardımcısı, Iğdır Eski Valisi, Ege Teknoloji ve Başarı Vakfı Başkanı Mustafa Tamer, Sancar Maruflu'nun oğlu Cevat Maruflu ile Sancar Maruflu'nun dostlarından Ayşe Boşnak Börekçisi işletmecisi Ayşe Karadan, İGC Başkan Yardımcısı Mehlika Gökmen, İGC Yönetim Kurulu Üyesi Esat Erçetingöz, 78'liler Platformu Dönem Sözcüsü Nail Dağdelen, Profesör Doktor Erkan Sevinç, yazar televizyon programcısı Osman Özbaşak, Konak Kent Konseyi Başkanı Hamit Mumcu ve Ege Sivil Toplum Birliği Başkanı ve Kent Koleji Yönetim Kurulu Başkanı Hızır Murtezaoğlu duygu dolu sözlerle Sancar Maruflu'yu andı.
Sizin rüyalarınıza biri oynarsa hala hayatlarınızın içiniz, o zaman o insanı kaybetmişsinizdir. Eğer Akdeniz Olimpiyatları düzenleniyordu. Buraya o dönemlerde İzmir'in ekip ve ekipman ihtiyaçlarını karşıladılar. Fuara en büyük destek veren firma oldu. İzmir Fuarı'nın bütün standlarını, bütün pavyonlarının, bütün ekipleri İstaş'ın o genç, okuyan, eğitimli kızları ve erkekleriyle devam etti. Devlet töreni organizasyonları ve daha birçok anlamda İzmir'in protokoluna ve İzmir'in uluslararası çalışmalarında Güçlü olmasına destek oldu, güçlü olmasına imkanlar verdi. Kendisine verilen görevlerin hiçbirisinden kaçmadı. Bazen mecburi görevler de yapmak zorunda kaldı. Bir kurumu, bir vakfı, bir derneği tutmak, dağılmasını engellemek, onun ayakta durmasını sağlamak için de görev yaptı. Bazen hayvan severlerin bir araya gelip hayvan derneklerini bir çatı altına toplayıp bir dernek olmalarını sağladı, bir başkanı oldu. Burada bu konuda aynı izden gittiğini düşündüğüm Konak Belediye Başkanımız, şu andaki eski Mimarlar Odamızın Genel Sekreteri, o ekibin de inanılmaz çalışmaları vardır. Biz şu anda oturuyoruz bir şekilde sahilimizde ama onun için ciddi bedeller ödeyen insanlar da onlar da. Aramızda bize katılıp bize destek veren sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Sancar Maruflu deyince birçok alanda iz bırakmış sivil toplum önderi, kanaat önderi, bir İzmir sever, bir insan sever. Hatta hayvanları ve bitkileri de değerli evladı Cevat Bey'in söylediği gibi geniş bir perspektiften bakabilen bir insandı.
Sancar abiyi anmak hakikaten benim için burada bu hazurunda bu anmayı yapmak çok heyecan verici ve çok gurur verici. Sancar abi diyorum çünkü 1983'te kurduğu Histaş'la beraber ben de o yıllarda bu mesleğe başlamış biri olarak Sancar abiyi tanıma ve yıllarca pek çok faaliyette, pek çok etkinlikte birlikte olma fırsatı buldum.
Benim de çok saygı duyduğum, babam gibi sevdiğim bir adam. Hakikaten gençlik yıllarımdan beri, hayata atıldığımdan beri onu tanıyorum. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ndeki yaptıkları etkinlikler, fuarlarda, bir de en önemlisi sivil toplum örgütlerinin bu il fakirlerine yardım derneği. Sivil toplumu ben ondan öğrendim. Gerçekten İzmir'deki bütün sivil toplum örgütlerine de ondan aldığım, gördüğüm, canı gönülden yaptığını bildiğim için o şeyi bana aşıladı gerçekten.
Sancar Maruflu ile tanışıklığımız 1973 Alyanak dönemine kadar gidiyor. Aradan tam 50 yıl geçmiş neredeyse. Birlikte olmadığımız gün, danışmadığımız gün yoktu. Sancar Maruflu'yu en iyi değerlendiren sözlerden bir tanesini rahmetli Sabancı söylemişti. O İzmir'in altını da üstünü de en iyi bilenlerden bir tanesiydi. Kimin ne cenazesi var ona soruyorduk. Kimin ne anması var ona soruyorduk.
Güzel insan, güzel dost, İzmir Baba, İzmir'in ölüsüne, dirisine, Sahip çıkan kocaman yürekli adam. Herkesin deyimiyle tontaş, tontoş dostum. Vefa adamı Sancar Maruflu. Selam olsun sana.
Şimdi Sancar'la tabii çok eski dostluğumuz var. Çarşamba toplantılarında bir araya geliyorduk vefat edene kadar ve çarşamba toplantıları bayağı bir politik tartışmanın olduğu bir ortam. Ben genellikle böyle ters olduğum için <laughs> Sancar hep beni desteklerdi orada. Çünkü genel görüşlere kontra görüşler söylerdim.
Onu Okan abiyle birlikte tanıdım. Sancar abiyle aramızda çok küçük bir yaş farkı var ama ona abi demek benim hoşuma gidiyordu. Bana mutluluk veriyordu. Çünkü abiliği hak eden bir konumdaydı, durumdaydı.
Bir filozofun dediği gibi insanlar dünyada son anıldıkları gün ölürler. Yani eğer hala anılıyorsanız ölmemişsiniz demektir.
Sancar abi Devrimci 78'lerin yoldaş abisiydi. 2013 yılında biz Tepekule Kongre Merkezi'nde Utanç Müzesi kurduğumuzda 12 Eylül Utanç Müzesi, Sancar abi hemen gelerek orada ne tür yardım olacağı konusunda bize destek verdi. Ve 3 öğün, bir hafta boyunca 3 öğün 78'lerin kumanyasını karşıladı. Işıklar içinde uyusun.
Sevgili Sancar Maruflu dostları, Sancar Bey hakikaten İzmir aşığıydı. İzmir'in insanını, hayvanını, çiçeğini, kuşunu, her şeyini çok severdi ve gönülden bağlıydı. Vefanın simgeleşmiş ismiydi. İzmir'in il fakirlerinden Kültür Park'a kadar dokunmadığı, dert etmediği hiçbir alan yoktu. Çok uzun yıllar önce yolumuz kesişmişti ama bizim asıl onunla en çok birlikteliğimiz Kültür Park platformunda olmuştu. Kültür Park eylemlerine başladığımız ilk günden itibaren bilgisiyle, birikimiyle, sevgili Ayla ablamızın, sevgili eşinin Sancar Bey'in Kültür Park'ın eski müdürlerinden olması, onun bilgisini, birikimini ve deneyimini bize aktarması çok kıymetliydi. Mücadelemizde hep yanımızdaydı Sancar Bey. Gerçekten onu biz de unutmayacağız. Çünkü o hiç kimseyi unutmazdı, hiçbir şeyi unutmazdı ve kent belleğini, kent belleğine sahip çıkarak kentli olunabileceğinin, ancak böyle İzmirli olunabileceğinin bir simgesiydi. Doğrusu çok gururluyum. Ben de yaşarken Sancar Bey'den İzmir'e olan katkılarımdan dolayı onun elinden plaket almış birisi olarak, onun vefasından nasibini almış birisi olarak daha da gururluyum. Bugün burada onu bir kez daha bu kadar kalabalık ve duygulu anmamız onun hiç unutulmayacağını gösteriyor. Ben Cevat'a tekrar sabırlar diliyorum. Ama Cevat, ne mutlu sana, böyle bir babanın oğlusun. Bu çok büyük bir gurur. Teşekkür ediyorum.
Bu şevki veriyorlardı. O insanların inanılmaz motive olduklarını hisseden kurullarla devreye sokmamız lazım. Yani çok etkili olduğunu, eğitim kampüsü sayesinde gerçekten çocuklarımız hem kaliteli
Karşıyakalım WEB TV'ye abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, etkileşimde kalmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ancak bu sayede Karşıyakalıların güçlü bir sesi olabiliriz. Ben sanal sunucunuz Karşıyaka, başka bir haberde görüşmek ümidiyle.